Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Painkiller'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. bölümdeyiz. Bakalım bölümde hangi canavarı, hangi yaratığı öldüreceğiz bakalım. Yine değişik bir atmosfer, karanlık bir hava. Aç lan kapıyı. Açmıyorlar. Evde kimse yok herhalde. Yan taraftan falan içeri girebiliyoruz mu acaba? Müzik de geliyor biraz. Buralar kapalı. Güzel, burada bir zırh varmış. Aldım zırhı. O neydi abi? Şurada bir şeyler var. Oraya çıkamam ki almak için. Buradan. Eyvah. Mahzenem artık bir yere ineceğiz şimdi. Geliyorum. O ne lan? Sen nesin kardeş? Hocam önümden ruh geçti. Hemen kaç, hemen kaç. Müzik de bir değişik. Geliyor mu gidiyor mu? Geliyor mu gidiyor mu? Gitti, tamam gitti. Biz de peşinden gidelim bakalım. Hayır, ışık yanıp sönme. Yanıp sönme. Abi lan yürü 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 yürü. Lan takıldım. Tamam gidiyor. Vurabiliyoruz mu? Yok. Vurana kadar gitti. Müzik de bir gelip gidiyor. Arkadan da gelen yok. Abicim ışık yanıp sönme. Orada gidiyor. Lan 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 ne oluyor? Eyvah, kapı da kapandı. Ne tarafa gideceğim? O ne? Abicim sen nesin? Öldün mü? Güzel parçalandı. Geri dur. Geri dur. Lan sen nesin lan? Parçalandı derken ruh da saldırıyor. Ruh da saldırıyor. Ruh geri dur. Abicim siz nesiniz böyle ışınlanıp ışınlanıp portaldan geliyorsunuz? Kazık tek atıyor derken az daha üzerime atlıyordu. Yiyecekti beni.
Lan yarısı yürü. Çiviledim onu. Buna bir şey olmuyor derken iki tane oldular. Saldırıyor, saldırıyor, saldırıya geçtiler. Geri dur, bir şey de olmuyor. Eyvah. Tamam ölmedim, tamam öldürmüyor. Tek atmıyorlar. Burada da. Lan ne yapıyorsunuz lan? Ayin yapıyorlar içeride. Abicim lütfen sen geri dur be. Sana bir şey de yapamıyoruz. Lütfen geri dur. Burada kaç tane var? Vuramadım. Şuna bak ya. Kaç kara kaç kara kaç. Arkada var mı? Geliyorlar onlar, uzaktalar. Vuramadım. Canları toplayalım. Güzel vurduk. Kolundan sıyırdı geçti. Yine vuramadık. Bunlara bomba atalım biraz biriksinler. Bura temiz mi? Bura temiz. Bitti herhalde. Aynen müzik derken müzik devam ediyor. Burada bir tane varmış. Gitti. Başka. Burada bir şeyler oldu. Ah, şimdi. Ne yıkıldı burada? Lan sen nesin? Tek yedi. Gel gel. Buradan mı gideceğiz? Hemen gidelim bakalım. Hemen kaçalım buradan. Ver bakayım. Güzel. Cephane odasına geldik. Bunları bir tazeleyelim bakalım. Teşekkür ediyorum. Güzel. Buradan kaçamıyoruz mu? Kurtarın beni. Yok. Buradan gidiş yok. Geri inelim aşağı. Aynı yere geri geldik. Tamam buradan. Işık gelip gitme. Şimdi burası açıldı. Geliyor çok ileride. Güzel parçalandı. Gelin bakayım, gelin bakayım aslan parçaları. Güzel kazık tek atıyor. Bu bomba atıyordu değil mi? Aynen. Bir kişi gitti. Şöyle toplu katliam yok mu hocam?
Güzel toplu katliam. Yine güzel altın. Sen kusuyor mu? Ne yapıyorsun? Geldi. Lan. Bakma öyle. Vuramadım. Vurulmuyor. Güzel parçalandı gitti. Burası temiz derken hasar verebiliyor. Geri dur. Bir şey de yapamıyoruz ki. Geri dur lütfen. Burası temiz. Ne taraftan gideceğiz acaba? Lütfen durur musun? Burada bir tane varmış derken tamam herhalde. Burası yıkılmış. Hemen aşağı inelim bakalım. Burada bizi bekliyorlar. Hemen bizi fark etmeden fark ettiler. Bombam var mı? Atsana bombayı. Parçalandınız mı? Ölmeyen varsa tamam, ölmüş hepsi. Kapıyı. Hayır. Az daha patlayacaktı herhalde. O ne? Biz neyden hasar aldık? Orada saklanıyor. Bizi yemeye çalışıyordu. Deprem oluyor. Tavandakiler aşağı inin bakayım. Kim izin verdi size tavanda gezmeye? Burası temiz mi? Yok, temiz değilmiş. Şunu at bakayım. Çabuk at. Şunu da at. Biz de hasar alıyoruz. Neredesin lan? Lan yürü lan, lan yine vuramadım. Renk sonunda. Buradakiler yok, buradakiler de duruyor. Başka?
Güzel yüzük düşürmüşler. Yavaş yavaş aşağı inelim bakalım. Tam dedim bitti herhalde, daha gelmeyecekler. Yine gelmeye başladılar. Tavandalar. Ve geliyor, gözü çıkmış. Değişik değişik portreler derken abicim atlama. Geri dur. Keşke evin içine girmeseydik. Bu neymiş abicim ya? Her taraf yaratık kaynıyor. Güzel. Bölümü bitirdik. Nereden beri gidiyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Güzel. Güzel. Buradaki deliler artık deli mi artık yaratık mı neyse hepsini temizledik güzelce. Bölümü de bitirdik. Hoppa. Kaç dakikada bitirmişiz? 7 dakikada bitirmişiz. Güzel. Kolay bölüm oldu. Biraz ürkütücü bir bölüm oldu. Ama bitirdik bölümü daha. Güzel. Skorlarımızı falan aldık. Güzel. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.